Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün İlmiye ablaya gideceğiz. Bizi misafirliğe çağırdı. Yazın zaten işten güçten gidemiyoruz. Öyle çay içeceğiz. Bir şeyler hazırlamış. Yiyeceğiz. Hadi hep beraber gidelim. Evet, şimdi İlmiye ablaya geldik. Çay yapmış.
Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Buyurun beraber olsun.
Hoş bulduk. Şimdi bize el açması börek yapmış. Neli abla börekler?
Bir tanesi patatesli, öbürküsü de lor peynirli.
Evet. Oh, mis gibi.
Gül böreği, patatesli gül böreği. Bu da lor peynirli.
Evet. Evet, hem lor peynirini değerlendiriyoruz.
Evet, evde sütlerimiz Allah'a şükür bol olduğu için kaynatıyoruz.
Değil mi?
Lor peynir yapıyoruz. Maydanoz karışımı olarak onun içine koydum. Maydanozları tabii yazın kurutmuştum.
Evet, kurutulmuş maydanoz.
Şimdi dışarıdaki metre kar olduğuna göre maydanoz bulamıyoruz. Patatesleri de haşladım. Sonra hafif bol soğanla böyle baharatlı olarak soteledim. Soteledikten sonra yufkamı açıp içine sararak fırında pişirdim. Kara lahanamız meşhur Sinop'un kara lahanası zaten. Onları da karın altından çıkardık. Çok lezzetli oluyor sarma, kara lahana sarması.
Sarma.
Bu da vazgeçilmez turşu kavurmamız.
Evet, çok severim. Turşu kavurması bilenler bilir.
Turşuyu, evet.
Bunun içinde ne var ablam?
Turşuları güzel. Onun içinde soğan var, patates var, salça var.
Fasulye işte.
Pırasa koyuyorum bazen, öyle de güzel oluyor. Fasulye ile domates turşusu karışımı.
Sen de ilaveten bir şeyler ekliyorsun daha.
İlaveten de altını kavururken az bir pırasayla bir patates de koyarsan çok lezzetli oluyor, değişik oluyor. Az da bir salça koyduğun zaman üzerine doğradığımız ve güzelce sıktığımız turşuları koyuyoruz. Ben de böyle çok seviyorum. Çayla her zaman misafirine ikram edebilirsin.
Ben de çok severim. İşte yine köy ekmeği yapmış.
Ha, köy ekmeklerimiz.
Çaylarımızı da koyduk.
Çaylarımızı da koyduk. Buyurun beraber olsun.
Anne, sen ne demek istiyorsun?
Beğendin mi? Bana misafir geldin.
Beğendik. Hepsi güzel olmuş. Yiyeceğiz, bakacağız daha. Daha yemedik.
Evet, tadına bakalım. Size de.
Bize abone olmayı unutmayın deyin.
Sağ olsun. Allah razı olsun.
Bize abone olmayı unutmayın.
Bize
Biz de her tat
Meşhur.
çekim yapmaya devam
vardır, meşhur.
<laughs>
edeceğiz. Bize abone olun.
Evet, çekim yapın, bize biraz puan kazandırın. Biz de devam edelim. Şimdi bahar gelecek. Baharda daha güzel.
Şeyler çekeceğiz.
Çok şeyler çekeceğiz inşallah.
Çok şeyler çıkacak o zaman. Şu anda hep evlerde kaldığımız için <laughs> kış gününde.
Bizi destekleyin.
Bizi destekleyin, sizi seviyoruz. Buyurun Sevil Hanım, afiyet olsun. Güzel olmuş mu?
Çok güzel olmuş. Bayılırım.
Afiyet olsun.
Hele buna. Turşularınızı değerlendirin arkadaşlar.
Aynen öyle. Yazın emek, kışın yemek.
El açması çok güzel.
Tel tel olmuş mu? Şöyle bir dağıtsaydın.
Oo.
Dağıldı bile. Çok güzel.
Ha, bunu da aldım.
Afiyet olsun.
Çayım nerede?
Burada.
Görüşmek üzere.